Bu video Haydar-ı Kerrar Hoca Efendi'nin kitap, makale ve bloğundaki yazılar ışığında hazırlanmıştır. El-Vahid esmasının fazilet ve havvası. bir. Zatında, sıfatlarında, işlerinde, isimlerinde ve hükümlerinde asla ortağı veya benzeri ve dengi bulunmayan, bölünüp parçalara ayrılmaması ve benzerinin bulunmaması anlamında tek, eşi bulunmayan, birinin tecellisiyle kainatı bir fabrika gibi çalıştırıp, varlıkları o fabrikanın çarkları ve bir vücudun azaları gibi birlik, dayanışma ve bütünlük içerisinde birbirinin yardımına koşturan. El-Vahid isminin havvası. Melih saatinde zikrine devam edenin kalbi masivadan kurtulur, vahdet deryalarına dalar, boş hayal ve emellerle uğraşmaz. Kalbi nur ile dolar. Sülük yollarında El-Vahidül Ehad şeklinde zikrine devam etmek tevhid-i vücudinin tecellisinde etkilidir. Cuma güneş doğarken bu ismin zikrine devam edenlerde heybet, vakar belirir, gören herkes sever. Bu ismin geçmiş olduğu İhlas suresiyle beraber devamlı okunması, ihlas ve imanı kamili kazanmakta çok faydalıdır. Kişinin son nefesinde imanla göçmesine sebeptir. Zühre'de zikrine devam edenlerin kalbi masivanın bütün kirlerinden temizlenerek vahdete, tevhide erer. Ya Vahid ismi şerifini her gün bin defa okuyanın kalbinde boş emeller, düşünceler yerlerini Allah sevgisine bırakır. Maddi ve manevi rızıkları kesilmez. İhlası elde ederler. Bu ismin bir diğer hususiyeti de çocuğunun olmasını istemeyen kadın bu ismin zikrine devam ederse çocuğu olmaz. Allahu alem bissevap.